Hocam bir kadın kocası için estetik ameliyat ile vücudundaki fazla yağları aldırabilir mi?
Evet. Yani burada bu güncel meseledir. Güncel mesele olduğu için alimler ihtilaf etmişler. Bir kısım cevaz vermemiş. İlla zarurette. Bir kısım da mutlak cevaz vermiştir. Aynen saç boyası gibi. Yani saç boyası, kadının saçı siyahtır, sarıya boyatıyor. Neden? Ha? Değişiklik olsun. Kocam sarışın da görsün. Gözü dışarıdan kesilsin. Bir mahsuru yoktur. Alimler bunda cevaz vermişler. Estetik de işte o estetikin yani kadın çok şişmandır, göbeği salkamış, bilmem neyi şey olmuş, bozulmuş. Bunu düzeltebilir. Bir mahsuru yoktur. Eğer o düzeltmek Allah'ın yaratılış şeklini değiştirmek değilse ki değil estetikte genelde. Mesela niye kadın kocası için yapıyor? Yani gözkü büyümüş, çok salkamış, onu düzeltiyorlar, tamir ediyorlar. Yani de göbekleri salkıyor filan, bunları yapıyorlar. Bunlarda bir mahsur yoktur inşallah. Ama burnunu ince yapıyor. Avrupalılar, özellikle İngilizlerin burnu incedir, biraz havadadır. Bugün de artistler de ona hayrandılar. Burunlarını ince yapıp havaya kaldırıyorlar. İngiliz kızlarına benzesler. Bunlar caiz değil. Ama tehlike de yoksa kadının üzerine bir mahsuru yoktur ama bazen zaruri olur. Kadın çok yıpranmış. Bu zaruridir. Çünkü sıhhatine de zarar veriyor. Mesela göbeği öyle salkıyor ki sıhhatine de zarar veriyor. Burada olur. Yani de kadının gözkü çok büyümüş. Çok büyümüş. Taşıması zor oluyor. Sıhhatine zarar veriyor. Evet, bunu küçültmek ama süs için yani başka şey için küçültmek tabi bu caiz değil. Ama zaruret için caizdir. Kocası için de caizdir. Bir şartla da kadına zarar vermemek şartı. Evet. Ama bundan kaçan, sabreden alimler diyorlar daha evledir. Evet. Yani mesele nedir? Mesele haramdır demek kolaydır. Fıkıh ürütmek bu alim işidir. Her şey olmaz diyebilirsin. Ama fıkıh üretir. Bütün kapıları da kapatmak doğru değil. Ölçüleriyle kapatacaksın. Evet.
Bu estetik ameliyatın caiz olması hocam kocası istediği için mi yoksa mutlak olarak da kadın mesela kocası olmayan bir kadın veya kocası istemeyen bir kadın da mutlak olarak?
Yani mutlak olarak evet de yapabilir. Bir şartla dedik. Eğer fiilen o zarar veriyorsa. Kadın var, göğsü çok büyüktür.
Çok büyüktür, taşınması zor. Manzarası da dikkat çekici. Evet, bunda alimler cevaz verirler, küçültebilir. O aynen dedik karnını vesaire yani.
Sadece zarar veriyorsa hocam.
Tabi zarar veriyorsa, şekli şemayli bozuyorsa, dikkat çekiyorsa, aynen koç burun gibi, çepçe kulak gibi bunlar ameliyatı estetiki caizdir. Ama benim hiçbir şeyim yok, daha güzel olayım. Bu caiz değil tabi. Bu kadın içinde, erkek içinde bu mutlak caiz değil. Ama zarurette bir mahsuru yoktur.
Bu da kocası istese de caiz değil. Değil mi?
Tabi kocası istese de caiz değil. Kocası desin ya git burnunu benim için incelt, caiz değil. Kocasına itaat etmek caiz değil bu konuda. Evet, itaat maruftadır. Allah'ın emrindedir. Muhalefette değil. Evet.